Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere farklı bir grafik yapısı olan bu nokta grafiğini nasıl hazırlayabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bu grafikle verilerinizi farklı bir görsellikte sunabileceksiniz. Ben örnek çalışmamda dört farklı prosesin üretim değerlerini kapasitesine oranla yüzdesel olarak göstermeye çalıştım. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için şunları alıyorum. Kopyalıyorum ve sayfa ikide şu alana özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Şimdi grafiğimizi oluşturmamıza yardımcı olacak verileri hazırlayalım. Şuraya geliyorum ve maksimum yazıyorum. Ve buraya yüzde biçimini ekliyorum ve yüz yazıyorum. Aşağı doğru çektiriyorum. Buraya nokta diyorum. Şuraya proses. Şuraya yine biçim olarak aynı şekilde yüzde yapıyorum. Ve buraya yetmiş, şuraya da otuz diyorum. Aşağı doğru çektiriyorum bunları. Şimdi grafiğimizi yapmaya başlayabiliriz. Ama öncelikle burada boş bir alana tıklayalım ve ekleye gelelim. Şuradan da şu kabarcık grafiğini seçelim. Boş haliyle. Bu şekilde. Sağ klik, veri seç diyorum. Ekle. Seri adı maksimum olacak. X değeri şurası. Y değeri burası. Boyutu ise şu olacak. Tamam diyorum. Tamam. Burada yapmaya çalıştığımız şeyi şurada göstereyim. Şu dış çerçeveyi. Şunları yapmaya çalışıyoruz. Peki buradaki yetmiş, otuz, yüz bunlar ne anlama geliyor? Bunları şöyle açıklayayım. Buradaki maksimum ilgili prosesin gelebileceği maksimum seviye. Yani prosesin kapasitesi olarak düşünebilirsiniz. Şurada tekrar göstereyim. Şu dış çerçeve maksimum gelebileceği seviye yüzde yüz.
Nokta başlığı altındaki şuradaki veriler prosesleri temsil eden nokta grafiklerinin grafik içindeki konumu. Yani şurası. Bakın yüzde yetmişe tekabül ediyor şurası. Aynı şekilde proses başlığı altındaki veriler de şuradaki başlıkları. Az sonra bunu grafiği yapınca göreceksiniz. Daha net anlaşılacak bu. Tekrar buraya geliyorum. Sağ klik, veri seç, ekle. Seri adı üretim olacak. X değeri yine burası olacak. Y değeri yine aynı yer. Çünkü bunun içine girmesi lazım. Üstüne gelmesi lazım. Boyut ise şu olacak. Tamam. Üst üste iki tane nokta gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi bu noktayı seçiyorum. Sağ klik, veri serilerini biçimlendir diyorum. Ve şuradaki kabarcık boyutunu ayarla kısmına maksimum seviye olan üç yüz yazıyorum. Burayı kapatıyorum. Şunu seçiyorum. Sağ klik, ekseni biçimlendir diyorum. Şu eksi biri sıfır virgül beş, şunu ise dört buçuk yapıyorum. Tekrar kapatıyorum. Şunu seçiyorum. Biçime geliyorum ve buradan grafiğimi büyütüyorum. Aralarındaki mesafeyi genişletmiş oluyorum. Bu şekilde. Şimdi grafiğimizi renklendirmek için şuradaki değerleri yüzde ona çekiyorum. Hepsini şu iç taraftaki noktaları küçültüyorum. Şimdi ilkini seçiyorum. Buradan biçimden dolguya geliyorum ve buradan ilk rengimiz şu olsun. İç rengimiz ise onun koyusu olsun. Şu. İkincisine geliyorum. Şu olsun. Siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Şu. Üçüncü rengimiz şu olsun. Ben bu şekilde yapacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şuraya geliyorum. Şunları da bir şekillendirelim. Şuradan şunların hepsini kaldıracağım. Görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şuradan dolgusu olmasın. Ana hattı olmasın.
Tekrar grafiğime geliyorum ve şu dışarıdakini seçiyorum. Sağ klik, veri etiketleri ekle diyorum. Etiketleri seçiyorum. Sağ klik, biçimlendir. Buradan hücrelerdeki değer diyorum ve şunu, şunları seçiyorum. Biraz sonra bunları değiştireceğiz. Tamam diyorum. Buradaki Y değerini kaldırıyorum ve şunu üste alıyorum. Bunu kapatıyorum. Kalın yapıp büyütüyorum. Sadece bunu seçiyorum ve rengini buradan şunu seçeceğim. Aynı renkte yapacağım hepsini. Şuradakilerle. Bunu seçiyorum. Burada bunu seçiyorum. Burada da koyu yeşil alıyorum. Bu şekilde. Şimdi son işlemimizi yapalım ve şuradaki proses başlıklarını şuraya alta getirelim. Bunun için de tekrar grafiğimi seçiyorum. Veri seç, ekle, seri adı bu, X değeri yine bu, Y değeri olarak şunu seçiyorum. Boyut olarak yine bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Tamam. Bunları seçiyorum. Etiketleri ekle diyorum. Etiketleri seçiyorum. Buradan da şunu seçiyorum. Yine bunu seçip bu şekilde yapıyorum ve buradan Y değerini kaldırıyorum. Bunu da ortala diyorum. Bunu kapatıyorum. Şuradaki grafikleri seçiyorum ve buradan biçimden dolgusu olmasın, ana hattı olmasın. Şu etiketleri seçiyorum. Büyütüyorum yine. Hatta bunları biraz ortalamayalım da alta alalım. Daha iyi bakalım. Şimdi tek tek yine seçip renklerini deminki gibi yapıyorum. Şunları beyaz yapıyorum. Grafiğimizi şöyle biraz daha şu tarafa alıyorum. Ve şuraya geliyorum. Shift eşittir. Rastgele arada birden yüze kadar parantezi kapatıyorum ve şuraya yüze koyuyorum. Enter. Aşağı doğru çektiriyorum. Formüller. Şimdi hesapla. Nokta grafiği ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı ve yeni videolarımdan haberdar olmanız için de bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.